Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere stormgain borsasında standart hesabınız üzerinden değil, demo hesabınızı kullanarak kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz onun hakkında bilgi veriyorum. Lütfen iyi dinleyin. Daha önce videolarımda zaten bahsetmiştim. stormgain borsası nedir, nasıl işlem açılır, nasıl para çekilir. Bunların hepsi videomda var. Onları detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben şu anda sadece standart hesabınızda ellemeyin, paranız varsa ilk başta demo hesabınızı kullanarak kendinizi geliştirmeniz açısından bu videoyu hazırladım. Ee, daha doğrusu çekiyorum arkadaşlar. Sizler de benim yaptığım şekilde yaparak kendinizi geliştirerek e, demo hesabınızı kullanabilirsiniz. Biz demo hesabımıza geçtiğimiz zaman para bizim değil. Bunu unutmayın. Parayı size bonus olarak veriyorlar. Öyle düşünün. Yani o para sizin değil, sahte bir para ve onunla işlem yapmanızı istiyorlar. Ee, burada hiçbir şekilde bir kazanç elde etmiyorsunuz arkadaşlar. Demoyu şu amaçla kullanıyorsunuz. Kendinizi geliştirebilmek açısından. Şimdi demo hesabınıza geçtik. Bakın şurada demo yazacak, tamam mı? Buna dikkat edin. Standart hesabınızda kesinlikle benim yaptığım şeyleri yapmayın. Ee, sadece kendinizi geliştirebilmek, buradaki işlem açmayı, pozisyon açmayı öğrenebilmek açısından bu demo hesabını kullanın. Diyelim ki ben Bitcoin'le e, işlem açmak istiyorum. Diyorum ki işte Bitcoin yükselecek diyorum ya da düşecek diyorum. O şekilde bir kafa yapım var. Yani e, haberleri okumuşum, araştırma yapmışım, analiz yapmışım. Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. İşlem açacağım. Şimdi pozisyon nasıl açıyoruz? Bakın tıkladık arkadaşlar. Vadeli işlemlerden ya da pozisyon kısmından hiç fark etmez. Geldik buraya. Şimdi grafiğe bakalım. Bakın e, dört saatlik, pardon bir saatlik. Genellikle dört saatlik grafiklere bakmanız daha yararlı oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın Bitcoin şu anda yükselme, yükseleceğini düşünüyorum. Yani grafiğe baktığım zaman en azından az buçuk bir miktar e, kendi bilgilerim doğrultusunda bir şeyler e, öğrendiysem arkadaşlar Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi bakın sat demek şudur arkadaşlar. Sat. Eğer şu on sekiz bin dokuz yüz altmış altıdan siz emir girdiyseniz, yani on sekiz bin dokuz yüz elli yedi yazıyor ya şu satın altında, on sekiz bin dokuz yüz elli dört ya da on dokuz bin dokuz, on sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz sat emri girdiyseniz bunun aşağısına düşerse, yani on sekiz bine düşerse kar, on sekiz bin değil de on dokuz bine doğru çıkarsa zarar elde edersiniz. Sat budur. Al da bunun tam tersidir arkadaşlar. Al dediğinizde on sekiz bin dokuz yüz yetmiş üçten al dediğinizde eğer on dokuz bine doğru giderse kar, ama on sekiz binin altına daha da düşerse işte on sekiz bin yedi yüz falan olursa bu da zarar demek. Bu kısmı umarım anladınız. Şimdi al tuşuna bastık. Bakın piyasada hiçbir zaman piyasa emri girmeyin. Ben her zaman limit, e, limit ve stop e, emirleri girmenizi tavsiye ediyorum. Tether'ı seçtik. Buradan istediğiniz coin'i seçersiniz. Demo hesabınızda genelde B T C ya da Tether olur.
Ama standart hesabınızda hangi coin'i yatırmışsanız onunla işlem yapabiliyorsunuz. Burada paranızı yatırım, yatırım miktarınızı seçiyorsunuz. Ne kadar paranız varsa. Demodan anlatıyorum arkadaşlar. Standartta da aynısı geçerlidir. Düşük miktarlarda işlem yapın çünkü yüksek miktarlarda yüksek kaybınız olabilir. yüz dolar seçtim. Kaldıraç. Bakın burada kaldıraç şu demek. yüz dolarsa ve çarpı elli e, kaldıracını seçtiyseniz arkadaşlar şöyle elliye getirelim. Şuradan elliye ayarlayalım. elli. Tamam diyelim. Çarpı elli dediyseniz arkadaşlar vadeli işlemlere kaldıraçlı işlemler deniyor. yüz dolar çarpı elli, yani paranızın elli katı işlem açtırıyor size. Bunu ifade ediyor. Kaldıraç budur. Yani siz burada kaldıracınız ne kadar yüksek olursa kayıp riskiniz o kadar fazla oluyor. O yüzden kaldıracınızı minimum on ile işte on beş arasında, hatta beş ile yirmi arasında tutun. Çok fazla kaldıraçlı işlemlerde yüksek kaldıraç seçmeyin arkadaşlar. Ama ben burada e, şu anda elliyi seçeceğim. Çünkü e, size anlatacağım ve görün e, diye yapıyorum arkadaşlar. Ve limit stop fiyatını şu anda on sekiz bin sekiz yüz doksanlarda ben diyorum ki buraya limit giriyorum. on sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş olduğunda işlemi aç diyorum. Yani al dedim. Bakın burada bekliyor şu anda ve şu anda gerçekleşti. Şimdi bakın arkadaşlar, önemli kısımları bahsedeceğim size. Artır demek, burada likidasyon dediğimiz bir olan olay var. Likidasyon miktarıdır arkadaşlar. Oraya gelmemesi için artır dediğimizde paranızı bir miktar buraya arttırıyorsunuz. Onu birazdan bahsedeceğim. Şimdi şöyle bakın, yeşil olduğu zaman kârdır. Kırmızı olduğu zaman burada zarardır. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bakın benim likidasyonum, likidasyon şudur arkadaşlar, on sekiz bin beş yüz. Eğer on sekiz bin beş yüze gelirse ben paramı kaybediyorum. Likidasyon budur. Buraya gelmemeniz için de artır dediğiniz zaman buraya herhangi bir şekilde yüz dolar, iki yüz dolar ya da beş yüz dolar, demodan anlatıyorum. Standart hesabınızda bunu yapmıyor, yapmayın arkadaşlar. Ee, on dolar falan e, şeklinde arttırın lütfen. Artır dediğimde likidasyon miktarım düşecek. Bakın on sekiz bin beş yüzdü. Şimdi yeniliyorum sayfayı. on sekiz bin dört yüz seksen üçe düştü. Gördünüz mü? Likidasyon şudur. Buraya gelmemesi için, yani bu e, grafiğin şuradaki on sekiz bin sekiz yüz elli iki yazıyor ya, şuradaki pozisyonunuzun aşağıya on sekiz bin dört yüz seksen üçe gelmemesi için e, paranızı artırabilirsiniz. Buraya gelmemeniz, e, buraya gelmeniz demek arkadaşlar paranızı kaybetmeniz demektir. Likidite o, e, tanımı budur arkadaşlar. Likidasyon budur. Yani tüm paranızı kaybediyorsunuz. Ne kadar paranız varsa yüz dolar mı bin dolarla mı girdiniz, işlem açtınız, o parayı kaybediyorsunuz. Şu anda kırmızı yandı. Bakın gördüğünüz gibi eksi altmış altı dolar civarında bir zararım var.
Yukarı e, eğer aşağı düşerse paramı kaybedeceğim. Likidasyona gelirse paramı kaybedeceğim. Diyelim ki bunları yaptınız ve takip edemiyorsunuz ya da anlık e, saniyeler içerisinde hemen grafik değişebiliyor. Şimdi take profit kısmı var. Bakın arkadaşlar, burada tutar kısmından açarsanız yüz seksen dolar olduğunda karım kapat dersiniz. Fiyat kısmından açarsanız on sekiz bin kaçtan girmiştik? Biz e, bir ona bakalım. on sekiz bin yedi yüz sekiz yüz yetmişlerden girmiştik. on sekiz bin dokuz yüz altmış olduğunda kapat derseniz kapatır. Tamam mı? Bakın. Artı yüz elli sekiz dolar olduğunda kapat diyebilirsiniz. Bu emirleri siz elinizle giriyorsunuz ve lütfen e, girdiğiniz fiyatın aşağısına limit girmeyin. E, çünkü karınız olmaz. Stop da şudur arkadaşlar. Bakın tutar kısmından yazarsanız eksi yüz seksen dolar kaybettiğimde kapat e, ve eksi yüz seksen dolar kazandığımda kapat, e, kapat kısmıdır burası. Fakat fiyat olarak girerseniz on sekiz bin yedi yüz seksen beş ya da işte on sekiz bin, e, bizim likidasyonumuz on sekiz bin dört yüzlerdeydi. on sekiz bin altı yüz olduğunda kapat dediğiniz zaman burada limitiniz açık olmuş oluyor. Yani o zaman eksi dört yüz on üç e, dolarınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Yani beş yüz dolarınızı ya da yüz dolarınızı kaybetmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Belirli bir miktarınızı kaybetmiş oluyorsunuz sadece. E, bunlar önemli çünkü stop loss budur arkadaşlar. Take profit'te dediğim gibi e, siz isterseniz tutar kısmından belirleyin. İşte ben bu rakamları giremiyorum diyorsanız da e, dersiniz ki işte doksan dolar kar olduğunda kaydet, yani şey kapat. Eksi doksan dolar bana e, yeterli diyorsanız bunu e, demo hesabından anlatıyorum lütfen. Standart hesabınızda kendiniz e, burada kendinizi geliştirerek daha iyi bir şekilde yönlendireceksiniz. Ve e, stop loss'u da diyorum ki yüz dolar kaybettiğimde ya da işte e, yüz elli dolar kaybettiğimde kapansın, benim işlemim kapansın. Yani çok daha fazla kaybetmeyeyim diyorsunuz ve limit girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu limitler önemli. Çünkü o an saniyeler içerisinde Bitcoin düşebiliyor, yükselebiliyor, kontrol edemiyorsunuz. Bu yüzden limitleriniz, limit girmeniz çok önemli. Likidasyon miktarınızı da umarım anladınız arkadaşlar. Şurada geçmiş işlemleriniz vardır. Kazandığınız, daha doğrusu açtığınız pozisyonlarınız vardır. Ve şurada kapalı olan, kapalı kısmında burada kar ettiğiniz, bakın yeşil, ondan sonra kırmızı falan yeşil. Yani burada kendinizi geliştirdikten sonra lütfen standart hesabınıza geçin. Daha yararlı olur. En azından neyin ne olduğunu anlamış olursunuz. Ee, tekrar ediyorum, bakın şunların açık olması Sizin takip açısından daha önemli. Takip edemiyorsunuz. Saniyeler içerisinde ne bileyim işte bir çay içiyorsunuz, kahve içiyorsunuz arkadaşlar. Saniyeler içerisinde Bitcoin yükseliyor ya da düşüyor. Kontrol edemediğiniz için bu limitleri girmeniz çok önemli. Ve likidasyon miktarı burada çok önemli. Likidite olmamanız açısından bunun mümkün olduğunca buraya yaklaşmaması, açtığınız pozisyonun buraya yaklaşmaması çok önemli. Buraya gelirse tüm paranızı kaybetmiş oluyorsunuz. Biraz bekleyelim. Şu an yükselecek düşecek gibi bir şey değil arkadaşlar. Ben şu anda pozisyonu kapatmıyorum. Ee, isterseniz bu pozisyonu kendiniz de otomatik olarak kapat da, e, diyebilirsiniz. Yani şuradan kapat seçeneğine basarsanız zararla ayrılmış olabilirsiniz. Ee, ben burada sadece şunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Standart hesabınızda eğer pozisyon açmayı bilmiyorsanız lütfen demo hesabınıza geçin ve demodan kendinizi buraları kurcalayarak, buralarda bir e, işte kendinizce bir şeyler yaparak arkadaşlar kendinizi bir geliştirin, öğrenin. Öğrendikte, e, öğrendikçe insan böyle pekiştirir arkadaşlar. Pekiştir, pekiştirme yaptıktan sonra da lütfen standart hesabınızda bu öğrendiklerinizi uygulayın. Daha karlı olursunuz. Çünkü e, hiç bilmeyen arkadaşlar e, ben burada nasıl işlem açacağım diyor, neler yapacağım diyor, nasıl limit girmem gerekiyor diyor. O yüzden demo hesabınızı kullanın e, ve işleminizi burada iyice öğrenin. Daha sonra yine şuradan standart hesabınıza, gerçek hesabınıza geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada kaybettik ama standart hesabımızda normalde bizim paramız hala duruyor. Bu şekilde, tamam mı? Bu standart hesabınızda değil, kesinlikle demo hesabınızda kendinizi geliştirin. Ee, orada kaybedin, kazanın, bir şekilde öğrenin arkadaşlar ve daha sonrasında da standart hesabınızda aynısını uygulayabilirsiniz. Strateji geliştirmiş olursunuz. Benim anlatmak istediğim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.